Bilmiyorum neredeyim, ne haldeyim, ben kimim, ayrılırken kimliğim, adresim sende kalmış. Tebessümü yüzüme çok görüyor matemin, güldüğümü gösteren tek resim sende kalmış. Akların kayboldu, rengin ahenk buldu, toprağın kadehine abı hayat doldu. Bir gül için bülbülün saçlarını yoldu, aşkın harman oldu, o mevsim sende kalmış. Nerede o çocuksu, o şımarık hallerim, saçlarına hasreti tanımayan ellerim, rengarenk rüyalarım, toz pembe hayallerim, tekmil neşem sevincim, hevesim sende kalmış. Ayıplama, kınama, kahveye gidiyorsam, avunabilmek için bir tavla atıyorsam, garson çay uzatırken ben aklımda diyorsam, sende kalmış demektir, ladesim sende kalmış. Dostlar da muhabbeti kestiler, lüzumda yok, zaten senden ziyade sohbetim sözümde yok. Sen dönmeden kimseye bakacak yüzümde yok. Aynalarda kendimi göresim sende kalmış. Gel Allah'a borcunu teslim etsin bu yürek. Tez gel ki enkazımı kapatsın kazma kürek. Kelimeyi şehadet getirmem için gerek. Son diyorum sana son, nefesim sende kalmış. Gel Allah'a borcunu teslim etsin bu yürek. Tez gel ki enkazımı kapatsın kazma kürek. Kelimeyi şehadet getirmem için gerek. Son diyorum sana son, nefesim sende kalmış.